YouTube abone hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hile sayesinde sizler de YouTube abone sayınızı anında arttırabileceksiniz. YouTube abone hilesini sizlere ispatlamak için kendi kanalımın abone sayısını göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçek zamanlı bin iki yüz on bir diyor. Güncel sayıyı göster dedik ve gördüğünüz gibi bin aboneyi ben geçtim. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyerek YouTube'da abone sayınızı binin üzerine çıkartın. Bu videoda sizlere YouTube abone hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Sizler de YouTube'da bin aboneyi geçerek kanalınızın para kazanmasını aktif edebileceksiniz ve daha fazla aboneye sahip olarak daha fazla izlenmeler elde edebileceksiniz. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve yorum yapanlara YouTube'da beş yüz abone hediye gönderiyorum arkadaşlar. Çok basit. Videoyu beğen, kanala abone ol ve mutlaka en az bir yorum yap. Şimdi YouTube abone hilesi, abone arttırma, abone kasma nasıl yapılır? Videoyu sonuna kadar izleyin ve sizler de YouTube kanalınızı büyüterek para kazanmayı aktif edin ve daha fazla etkileşimler elde edin. Bu arada YouTube abone hilesi yaptıktan sonra aboneleriniz gönderilene kadar kesinlikle kanalınızın adını değiştirmeyin ve kanalınızı gizlemeyin arkadaşlar. Aksi halde YouTube aboneleriniz gitmez. Şimdi nasıl yapıldığını videonun sonuna kadar adım adım izleyin. Bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz. Herhangi bir program indirmeyeceğiz veya A P K kurmayacağız. Hatta YouTube kanalımızla giriş yapmayacağız. Yani şifresiz ve yüzde yüz güvenilir arkadaşlar ve bu hile sayesinde sizler de YouTube kanalınızı büyütebilirsiniz. Hatta şifresini bilmediğiniz bir kanala da abone hilesi yapabilirsiniz. Öncelikle arama motoruna Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz nokta com sitesinden hileler bölümüne iniyoruz. Buradan YouTube abone hilesini buluyoruz arkadaşlar. YouTube abone hilesi. Kanalımızın bağlantısını üst kutucuğa, abone sayısını aşağıya yazıp abone gönder diyoruz. Eğer YouTube'da daha fazla etkileşime ihtiyacın varsa ana sayfadan YouTube servisleri, buradan da ücretli bir şekilde istediğin kadar abone, beğeni, izlenme, yorum, hatta YouTube keşfet satın alarak YouTube kanalını büyütebilirsin ve etkileşimlerini arttırabilirsin. Bilgin olsun.